Mehmet Yam sağa doğru açıldı. Aldı şimdi Mehmet Yam. Dört oyuncu içeride. Orta geldi. Tehlikeli bir top. Kaleciden sekti ve gol. Arka direkte Serdar Gürler. Eyüpspor golü buluyor.
Deniz,
Efendim abi.
kaleciye potansiyel bir faulden dolayı sana sahada inceleme öneriyorum.
Hocam şok görüntümüz hangisi olsun?
Bu.
Buradan başlatıyorum.
Ya, daha geriden başlat.
Hocam açılır mısınız?
Evet.
Açılır mısınız? Bakacağım.
Sonraki tight mı olsun hocam?
Açılır mısınız?
İkinci görüntüm
Açılır mısınız?
Evet.
tight, tamamdır.
Bakacağım. Açılın.
<clears throat> Burada bekletiyorum.
Evet abi, ekrandayım şu an.
Oyuncunun oyuncunun gelişi
Abi tam temas noktası gösterebiliyor mu bana? Şu an buradan temas ettiğini göremiyorum kalecinin kafasına.
tight, tight'a dön. Tight'a dön.
Bir de hocam şeyimiz var. Goal line'dan da verebilirim.
Oyuncu hiç topa dokunmuyor. Net bir şekilde kafasına geliyor fakat şiddetli bir hareket yok.
Oyuncu oyuncu topa oyuncu topa hiçbir şekilde dokunmuyor hücum oyuncusu.
Tamam. kırk numara. Direkt serbest vuruş ve sarı kartla başlıyorum. Gol iptal.
Doğrudur.
Teşekkür ederim.
Oyuncunun gelişi kontrolsüz, anladın mı?
Gelişi kontrolsüz abi. Sadece kafam karıştı dedim.
Bir müsaade et. Açıl.
Bundan sonraki hamleyi yapabilir bu olmasaydı. Ama faul mü?
İptal etti. Jovanovic'e faul olduğu görüşünde Adnan Deniz Kayatepe değerli izleyiciler. Joe orta geldi. Lucas Claro yine hamleyi yaptı. Tayfur aldı topu. Tayfur geriye çıkarttı. Joe düzeltti. Joe vurdu. Savunmadan döndü top. Elle oynama itirazı Kocaeli Sporlu oyunculardan. Oyunu durdurdu Adnan Deniz Kayatepe. Top.
Deniz, Deniz, duyuyor musun? VAR konuşuyor. VAR konuşuyor.
Duyuyorum. Duyuyorum.
Sana sana potansiyel bir penaltı için sahada inceleme öneriyorum.
Hocam yine frame by frame mi gitmemi istersiniz? Looplayayım mı?
İlk bak, e, diğer kolundan diğer kolundan sekişinden başlatmamız lazım, tamam mı?
Tamam, şöyle.
Gelişinden başlatmamız lazım.
Gel, gel gelmek üzere hocamız.
Aynen.
Selçuk Hoca sarı kart gördü.
Sen...
Evet abi.
Deniz, Deniz şimdi e, sana yakın olan kolundan sektikten sonra arkadaki açık olan koluna geldiğini göstereceğim sana.
Tamam abi. Ekrandayım. Tamam.
Net bir şekilde ele geliyor. Açık eline. Önce kapattığı eline, ardından açık eline geliyor.
Açık eline. Doğrudur. Açık olan eline de geliyor.
Penaltı vereceğim. Penaltı vereceğim. Kart kullanmayacağım.
Doğrudur. Konfirme.
Teşekkür ederim.
Deniz Kayatepe. Emre Akbaba'nın topa elle müdahale ettiği görüşünde izledikten sonra Kocaeli Spor penaltı kazandı.
Datro Fofana, şimdi Atakan. Bir çalım daha. Atakan ikiye bir. Savunma araya girdi. Fofana son çizgi çevirdi. Bir kafa, son anda müdahale. Devam ediyor atak. Penaltı beklentisi. Hayır dedi Oğuzhan Çakır. Bekleyin diyor.
Beni duyan var mı?
Duyuyorum.
Oğuzhan.
Evet.
Tamam.
Evet.
Potansiyel penaltı için sana sahada inceleme öneriyorum.
Tamam.
Sana ilk önce oyuncunun eliyle tuttuğu pozisyonu göstereceğim.
Ekranın başındayım şu anda.
You watch.
Şu anda bu açıda sol elle tutup oyuncu topa vuracakken net bir etkilemesi var.
Ba-
Şey, sakin ol.
Tamam, bana başka bir açı daha verir misin abi?
Tamam. Sakin ol. Gözünü seveyim.
Diğer açıyı verelim.
Başka, tamam, evet, güzel. Evet, bir de geniş açıdan verir misin?
İzlesin ya.
Kalede kaleci var mı?
İzliyor.
Kim var yok ona bir bakmak istiyorum.
Bir şey yok.
Geride oyuncu var mı? Geniş açıdan verir misin?
Bundan
Evet, tamam. Benim için yeterli. Sadece penaltı veriyorum.
Doğrudur.
Ha- Hakan dört buçuk beş dört buçuk dakika daha oynatacağız ha maç başlayınca. Dört buçuk dakika başlayacağız. Dört buçuk dakika oynatacağız, bilginiz olsun.
Ve karar penaltı. Penaltı noktasını gösterdi Oğuzhan Çakır.
Çerni yaptı orta, yine arkaya doğru kafa savunmadan sekti. Berat elle müdahale beklentileri. İçeriye Muhammed'e kaldı top. Göztepe oyuncularının penaltı itirazı var. Elle
Hocam potan, potansiyel penaltı kararı için sahada inceleme öneriyorum.
İyi bak. Atma abi içeri, gelsinler. Bakacağım. Oynat abi. Evet abi, tamam, çok net benim için hiç. Bir lup daha çok net, tamam, teşekkür ederim. Çok net.
Rica ederim.
Demedi, penaltıyı verdi. Elle müdahale.
Zeki içeri doğru gönderdi. Sekti şimdi. Carlo Holse, Carlo Holse gol! Bayrak havada. Bayrak havada. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Offside kararı var. Holse'nin de itirazı var. Halil Umut Meler eli havada.
Halil Hocam.
Efendim. Efendim.
Golü golü atan oyuncu aktif olarak ofsaytta değil. Ancak kalecinin arkasında on yedi numaralı oyuncu var pasifte. Kalecinin hareketini engelleni, engelliyor.
Tamam. Evet. Evet.
Bu yüzden sana sahada inceleme öneriyorum.
Evet. Tamam. Offside'e bakın.
Sana sahada inceleme öneriyorum.
Tamam. Sahada incelemeyle bakacağız. Tamam. Tamam.
Şimdi o top geli şimdi
Bekle. Bekle. Kontrol edeceğim. Bekle. Bekle.
top kaleciye e, kaleciye doğru gelirken hücum oyuncusunun topa vurmadan önce arkada offside olan oyuncunun hareketini gösteriyorum sana.
Bekle. Bekle. Gel. Tamam.
Açtım hocam.
Evet. İlk
Şimdi bak. Evet. Önce göster bana pozisyonu.
Şimdi hücum oyuncusu topa vuruyor.
Vurdu.
Vuruyor.
Evet.
Bak arkadaki oyuncu offside ve kalecinin aksiyon al- aksiyon alanına giriyor.
Vurdu. on yedi numaralı oyuncu offside'da. Evet. on yedi numaralı oyuncu kaleciyi etkilediği için offside'la başlıyor.
Evet. Kalecinin aksiyon alanına giriyor. Doğru.
Aksiyon alanı içine girdiği için kalecinin kalecinin hareketini kısıtladığı, kısıtlıyor.
Doğru.
Offside'la oyuna tekrardan başlıyoruz. Doğru mudur? Check ediyorum.
Doğrudur hocam.
on yedi numara.
Doğru.
Evet, doğrudur. Başlıyoruz.
on yedi numara.
Hayır. Hayır. Penaltı da yok. Yüzüne geliyor. There is a no penalty because of the hand to face. But the kicker no offside. But number seventeen attempt to play to the goalkeeper. Therefore offside.
Offside, eli havada. En direkt vuruşla oyun devam edecek. Archie Brown. Adil Maçi'nin presi var. Skriniar. Baskı geldi Skriniar. Musaba zorladı yine Skriniar. Halil Umut Meler beyaz noktaya gösterdi penaltı.
Halil hocam, potansiyel bir penaltı iptali için sana sahada inceleme öneriyorum.
Efendim. Efendim. İnceleme oynuyoruz. Tamam. Wait.
Hocam ilk önce oyuncunun sana kolunun doğal konumda olduğunu göstereceğim.
Evet.
Daha sonra da rakipten seken beklenmedik topun koluna çarptığını göstereceğim.
Ben açıkken gördüm. Evet.
Açtım hocam.
Tamam, evet. Konumunu göster. Konumunu göster.
Bu, bu ilk açıda doğal konumu görebilirsin.
Evet. Gördüm, eli normal. Evet. Evet.
Şimdi de rakipten gelen topu.
Evet, vurdu. Tamam, ben son şu eline değdi gördüm açıldıktan sonra. Evet, orada son anda eline değen bir şey yok. Evet.
Aynen öyle. Elin ekstra bir hareketi yok.
Değmiyor, tamam. Okey.
El doğal konumda.
Evet, penaltıyı iptal ediyorum. Hakem atışıyla oyuna başlıyorum. Doğrudur.
Doğrudur hocam.
Dedi. Hayır. Penaltı iptal.